Bu günü bize armağan ettiğin için atam teşekkür ederim. 23 Nisan kutlu olsun.
Merhaba, ben Mehmet Ali TAŞKIRAN. Bugün atamızın bize armağan ettiği 23 Nisan ve bugün Pulmoner Hipertansiyon ve Skleroderma Hasta Derneği'nin başkanı benim. Bunun için sizden bir ricam olacaktır. Ülkemizde 14 yaş veya altı çocukların organ bağışı neredeyse yapılmamaktadır. Organlarımız toprak değil can olsun. Sesimizi duyurmak dileğiyle.
23 Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Bugün derneğin başkanı benim. Pulmoner hipertansiyona bir çare bulunsun.
14 yaşından küçük çocuklara organ bağışı yapılmıyor. Lütfen organlarınızı bağışlayın.
İptal et. İptal et.
Konuştukça öyle bir şey sokayım. Ondan hayat kurtarır. Ben öpeceğiz. Öpeceğiz çocuğum. Ondan hayat kurtarır.
Merhaba, bugün PAHSSc Derneği'nin başkanı benim. İsteğim skleroderma hastalığına çare bulunsun. Çocuk skleroderma hastalarının ve tüm dünya çocuklarının 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Organlar hayat kurtarır, organlarınızı bağışlayın. Organlarınızı bağışlayın, toprak olmasın, can olsun.